Mutfak Masalı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere siyah nohut salatası yapacağım. Malzemelerimiz 1,5 su bardağı haşlanmış siyah nohut, roka, domates, limon, maydanoz, közlenmiş kırmızı biber, mısır, nar ekşisi ve zeytinyağı kullanacağım. Ben daha önce nohutlarımı bir gece suda beklettim. Aynı normal nohut gibi ve daha sonra haşladım. Bunların miktarlarını vermiyorum. Herkes kendi istediği kadar kendi zevkinize göre yapabilirsiniz. Rokalarımı ince ince doğruyorum. Aynı şekilde kırmızı biberi de ince ince doğrayacağım, küçük küçük. Siyah nohut biraz daha normal nohuta göre küçük oluyor. Lezzeti çok benziyor. Sadece görüntüsü farklı diyebiliriz. Ama protein değeri daha yüksek bir tahıl. Malzemelerimizi küçük küçük doğrayıp nohutların üzerine ekledim. Mısırı da koydum. Ve hepsini karıştırıyorum. Rokası biraz az geldiği için tekrardan roka ekledim ben. Burada roka yerine başka yeşillikler de kullanabilirsiniz. Dilerseniz soğan da kullanabilirsiniz. Turşu koyabilirsiniz. İsteğinize göre. En son çeri domateslerden birkaç tane küçük küçük doğradım. Onları da ekledim. Ve tekrar karıştırdım. Sos olarak da limon, zeytinyağı ve nar ekşisi kullandım. Bunları yine kendi damak tadınıza göre ölçüsünü ayarlayabilirsiniz. Oldukça doyurucu ve sağlıklı bir salata oldu. Bunu isterseniz bir öğün olarak veya ara öğün olarak da yiyebilirsiniz. Akşam 5 çayında veya böyle günlerinizde, misafirlerinizde de ikram edebileceğiniz bir salata oldu. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden herkese afiyet olsun.